Merhaba arkadaşlar, Talvon kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Far Cry altıya Türkçe yama kuracağız arkadaşlar. Bu arada hemen videonun başında da hatırlatmayı unutmayayım. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde Far Cry altı Türkçe yama kurulumuna geçiş yapalım. Öncelikle ben size linkini vereceğim zaten. Şu linkten eee, indirmeniz gerekiyor Türkçe yama dosyasını. Şuradaki indir butonuna basarak Far Cry altı Türkçe yamasını indirmeye başlayabilirsiniz. Zaten küçük bir dosya olduğu için hemen inecektir. Şöyle R A R içerisine giriyoruz. Şurada bir oku T X T dosyamız var. Diyor ki oyunun kurulu olduğu dizini seçin. Kur butonuna tıklayın. Gelen uyarıyı evet deyin ve kurulumu bitmesini bekleyin. Versiyon bir nokta birde Dani karakterini de çeviri eklemiştik falan filan diyor. Ee, hemen şuradan çalıştırıyoruz arkadaşlar. Çalıştırdıktan sonra şöyle bir, zaten bir Sinir Clown çevirisi bu. Ee, şuradan sesi susturuyoruz. Susturduktan sonra oyunun kurulu olduğu dizini seçmemiz gerekiyor. Benim oyunum S S D'ye kurulu olduğu için şöyle Far Cry altıyı seçiyorum ve tamam diyorum. Tamam dedikten sonra da kur diyorum ve kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, bu Türkçe yama e, crackli sürüm için kuruyorum ben. Yani crackli sürümde çalışıyor. Ancak Epic Games ve Steam'de çalışıp çalışmadığı hakkında bir bilgim yok. Onu da kendiniz deneyip görebilirsiniz arkadaşlar. Ama oyun herhangi bir problem olursa oyunda da e, bir sorumluluk kabul etmiyorum diyeyim. Şöyle hemen Far Cry altıyı açalım ve yamamızı bir deneyelim bakalım olmuş mu? Eğer olduysa siz de aynı bu şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, oyunumuz açılıyor şu anda. Yani Far Cry altı, hani benim görüşüm bu arada, onu da belirteyim. Ee, çok beğendiğim bir oyun olmamış. Sadece Giancarlo Esposito e, ana kötü karakterinde olduğu için e, biraz beğendim. Ama hikayesi bence oldukça kötüydü. Hiç de beğenmedim. Yani bomboş bir oyun gibi geldi Far Cry altı bana. E, şu an açılıyor oyun. P C O ön belleğini ısıtın diyor. Bunu biraz beklemeniz gerekiyor. Ben büyük ihtimalle burayı keseceğim.
Evet, oyun açılıyor. Gördüğünüz gibi Türkçe bir şekilde şu an karşımıza çıktı. Oyun içerisinden de bir kontrol edelim. Eğer bir problem yoksa, e, güvenle yamayı gösterdiğim şekilde kurabilirsiniz arkadaşlar. Şu an geliyor. Ben bu arada Far Cry altıyı bitirmiştim daha önce. Buralara atlayalım. Devam et. Devam et. Küçük olsun. Devam et. Devam et. Yeni oyun dedim. Hadi bunu seçelim. Buralara atlayalım. Evet, şu an oyun açıldı ve Türkçe yamada herhangi bir problem gözükmüyor.
Turn that shit off.
Yani güvenle yamayı kurabilirsiniz arkadaşlar.
Precisamente. Exactly what Castillo wants.
İsterseniz bölümü de videoyu da burada sona
Enough politics.
Do you think the draft is only taking Frugianas?
erdirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
It's the outcast, the poor, orphans like us.
Umarım video işinize yaramıştır. Eğer işinize yaradıysa beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Bringing slavery back from the dead. In